Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalından herkese sevgiler, saygılar. on birinci ayımız, Ramazan ayımız mübarek olsun. Orucumuz mübarek olsun. Hayırlı iftarlar efendim. Bugün çok özel bir yerdeyiz. Türkiye'nin ve Türkiye'nin Türkiye'nin ve dünyanın kalbi olan Eyüp Sultan'dayız efendim. Biliyorsunuz ki İstanbul'da Ramazan etkinlikleri Eyüp Sultan'da ve e, Sultanahmet'te, Beyazıt'ta şenliklerden dolayı çok özel bir yerleri vardır. Ve hep beraber Eyüp Sultan'ı gezmeye, dolaşmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki Kırmızı Elma sıfır beş kanalı sizin için gezmeyi, dolaşmayı ve araştırmaya devam ediyor. Her zaman sevgi dolu, güler yüzlü gözümüzden, düşüncelerimizden, sözlerimizden sizin için güzel videolar hazırlamaya çalışıyoruz efendim. Burada da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından çocuklar için de yapılan çok özel bir şenlik var efendim burada. Çocuklara özel efendim burada. Biliyorsun ki çocuklarımız bizim her şeyimiz, geleceğimiz. Onlara bedava balon dağıtıyor efendim. Çok güzel. Palyaçolarımız var, kuklalarımız var efendim. Çok güzel. Biliyorsun ki çocuklarımız oyuncak, kitap ve oyunlar onlar için çok önemlidir efendim. Evet arkadaşlar, şu anda saat dört. Her saat ilerledikçe, dakikalar geçtikçe burası tıklım tıklım oluyor. İftara doğru burada iğne atsanız yere düşmeyen çok özel bir yer efendim burası. Eyüp Sultan'ın, Türkiye'nin ve dünyanın merkezi olan, Müslüman alemin merkezi olan Eyüp Sultan'dayız. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Eyüp Sultan Meydanı'nda her türlü dükkanlar, her türlü yiyecek içeceğimiz güzel, e, kaliteli yerler var efendim. Hediyelik eşyalar var. Herkesin gönül rahatlığıyla gezebileceği, ibadet yapabileceği çok özel bir yer efendim Eyüp Sultan. Su hayattır, berekettir. O yönden suyun kıymetini çok iyi bilelim arkadaşlar. Ve halkımız taze hurma alıyor efendim. Esnaflar ticaret yapıyorlar. Halkımızda güzel güzel kuru yemişler alıyorlar, tatlı alıyorlar. Çikolata alıyorlar efendim, şeker alıyorlar, çok güzel. Hem yemek için hem de anı olarak efendim. Çok özel bir yer, lokum alınıyor efendim. Eyüp, Eyüp Sultan Belediyesi efendim. Evet arkadaşlar, her zaman diyor su hayattır. Onun için hayatın içinde suyu çok iyi biliniz. Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. Türkiye'mizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletin on birinci ayın sultanı olan Ramazan ayımız ve orucumuz mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar efendim. Amin.
Dünyanın ve İstanbul'un çok özel bir yerdeyiz efendim. Eyüp Sultan'dayız efendim. Yılda yaklaşık yedi yüz elli milyon kişinin ziyaret ettiği çok özel bir yer efendim. Müslüman alemin akın akın ettiği Eyüp Sultan'ı herkesi bekliyoruz efendim. Çok büyük sürprizlerimiz var efendim. Sakın kaçırmayınız efendim. Kırmızı Elma sizin için gezmeye, dolaşmaya devam ediyor. Bugün Eyüp Sultan'dayız. Eyüp Sultan'dayız. Herkesi bekliyoruz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar. Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beşten sevgiler, saygılar. Bugün çok özel bir yerdeyiz. Eyüp'ün Eyüp Sultan'dayız efendim. Burada da çok özel bir kitap fuarı var. Bu kitap fuarına herkesi bekliyoruz efendim. Ne diyoruz? Oku, araştır, konuş, gez ve yaz. Kitap fuarımızda her kesime, her insana, her yaş grubuna göre kitaplar var efendim. Çok güzel. Ve tüm kitaplar yüzde yirmi beşten yüzde elliye kadar indirimli efendim. Ne diyoruz? Okuyun, okuyun, okuyun. Arkadaşlar çok kalabalık. Çocuklarınızı ailece gelin, bekliyoruz efendim. Eyüp Sultan'dayız efendim. Çok özel kitap fuarımız var efendim. Çok kalabalık. Sakın geç kalmayın. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Bekliyoruz, bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Hasan abinin yerindeyiz. Burası Eyüp Sultan Kitaplığı'nın fuarın olduğu yerdeyiz efendim. Milli Oyunlar standındayız efendim. Burada Türk kahramanların güzel çizimli e, hikayeleri var efendim. Çok güzel çizimleri var. Hepsi Türk kahramanları. Hepsi çocuklar için efendim.
Kısa kısa. Evet. Bu da kısa tane şurada topla, toplayarak çıkar böyle.
Kitaplarımız yedi ile on iki yaş arasındadır.
Dışarı çıkar, sandalyeden çık dışarı.
Yani ilkokul, ortaokul ve anaokulu da dahil efendim.
Kutunun başına geç, oradan
Çok güzel çizimleri var efendim.
Evet.
Evet.
Bura değil, evimize gidiyoruz.
Karagöz Hacivat var efendim. İlavet Nasrettin Hoca var.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Diğer Türk kahramanları var efendim.
Gece on ikide kapatıyoruz efendim.
Evet Adnan abicim.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Deprem bölgesine gittik, orada gördük yazılı ve görsel medyada.
Hı.
Oradan fikirlerini ve düşüncelerini alalım.
Vallahi herkes gitsin. Hepinize, hepinize tavsiye ederim. Ama giderken de boş boş gitmeyin. Oradaki insanların mağduriyetini düşünerek onlara yardım etmek için gidin.
Özellikle çocuklar için bol bol kitap götürelim.
Vallahi nasıl o gün görürseniz ağanın eli tutulmaz. Kim ne istiyorsa ihtiyaç dahilinde bütün ihtiyaç malzemelerini götürmeli.
O yüzden e, çam sakızı, çoban armağanı demeden herkes imkan dahilinde istediklerini götürsün.
Ama kulağımıza geldi, beş bin tane kitap dağıtmışsın çocuklara, çok güzel. Çocukların adına teşekkür ederiz. İyi ki varsın Adnan abim.
Allah razı olsun da senin gönderdiğin yol biraz sıkıntılı. <laughs> Biz Aile Bakanlığı'nın e, himayesinde gittik oralara.
Çok güzel, çok güzel.
E, onların himayelerinde elimizden geleni yaptık.
Tabii hep beraber yapacağız. Kimi zaman devlet kanalı, kimi de bireysel olarak yapacağız.
İnşallah. Aynen.
Çünkü e, seksen beş milyon insanımız hep beraber kardeşiz.
Eyvallah.
Teşekkür ederim Adnan abicim.
Eyvallah.
Sana kolay gelsin. İyi gösteriler, iyi satışlar.
Eyvallah. Sağ olasın.
Teşekkürler, sağ ol. Evet arkadaşlar, yeşillik, doğa, çimen bizim kalbimizin en güzel yeridir efendim. Evet, burası Eyüp Sultan efendim. Evet arkadaşlar, kimi iftarı bekliyor, kimi de geziyor, dolaşıyor, alışveriş yapıyor. Biliyorsun ki buraya İstanbul dışından çok gelenler var. Dünyanın her yerinden özel olarak gelen Müslümanlar var, insanlarımız var efendim. Çünkü burası çok özel bir yer efendim. Eyüp Sultan. Burada iftarı açmak isteyenler ilk önce yiyecek olan dükkanlarımızdan, mağazalarımızdan mutlaka yer ayarlasınlar. Çünkü iftara doğru kesinlikle yer kalmıyor. Çünkü çok kalabalık oluyor efendim. Özellikle hafta sonları zaten iğne atsan yere düşmez efendim. Eyüp Sultan'da tarihi fırınımız efendim. bin sekiz yüz seksen üçten bu yana efendim. Eyüp Sultan Türbe Hamamı Müzesi efendim. Biliyorsun bizim için müzeler ve sergiler çok önemlidir efendim. Müzemizle ilgili açıklama yapılı, yapılıyor efendim. Türkçe ve İngilizce efendim. Çok güzel. Hem yerli turistlerimiz için hem yabancı turistler için açıklamalar yapılıyor. Bu tabloda Eyüp Sultan'ın güzel bir çizimi var efendim. Haritası var. Herkes gönül rahatlığıyla istediği yeri rahatlıkla bulabiliyor efendim. Evet arkadaşlar, burası müzenin girişi. En güzel tarafı ücretsiz olması. Herkes gönül rahatlığıyla girebiliyor. Tarih boyu hamamlar efendim. Bunlar o dönemden kalma eşyalar. Burada video gösterisi var efendim güzelce. Biliyorsun hamamlar Türk tarihinde ve Türk toplumunda çok önemli bir yer tutar. Terlik efendim. Burada da Osmanlı İmparatorluğu hamamın tanıtımını anlatıyor efendim. Tanıtımını yapıyor videoyla. Hem Türkçe hem İngilizce olarak güzel bir açıklama sınıfı var efendim. Video gösterileri var. Çok güzel burada. Evet. Evet.
Hamam. Orijinal taşlar efendim bunlar. Tarihi sabunlar efendim. Saf sabun. Tamamen zeytinyağlı. Gerçek hamam aşağıda efendim. Çok güzel. Çok güzel. Burası da tarihi hamamın orta bölümleri efendim. Hem video gösterisi var. Çok güzel burada. Bunlar da orijinal ve gerçek taşlar efendim. Hamamın gerçek taşları efendim. Bu müzemiz yedi yirmi dört saat açık ve özellikle en güzel tarafı ücretsiz olması. Herkes tarafından ailece gezilebileceği özel bir yer. Burada da kullanıma göre hamamlar efendim. Her türlü hamam var efendim burada. Her türlü hamam var. Bunlara tarihi kullanılan, o günkü kullanılan tarihi eserler, eşyalar efendim çok güzel. Bu da tarihi Eyüp Sultan'ın etrafı ve gün, günümüzden bugüne kadar olan resimler efendim. Bunlar da banyo esnasında kullanılan tarihi eşyalar. Bu da hamam. Esas hamamın olduğu yer. Yaklaşık beş altı kişilik, hatta on kişi alabileceği buradaki tüm eşyalar tarihi eserler efendim. Osmanlı İmparatorluğu'nda kalan eşyalarımızdır. Hamamların ısıtılma şeyi o zaman cehennemlik deniliyormuş efendim buraya. Bunlar birebir gerçek olanlar, tarihi olan eşyalarımız ve hamamımız, daha sonra bunu müzeye çevirmişler. Burada emeği geçen tüm kurumlara, kişilere teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Geçmiş her zaman geleceğimizin aynasıdır. Arkadaşlar hamamımız iki katlıdır. Burası da ikinci kat efendim. İkinci kat. Burada gelen ziyaretçilere video gösterisi yapılıyor efendim. Bu da çocuklar için video gösterisi efendim. Osmanlı İmparatorluğu'nun günümüze kalan tarihi eşyalar efendim bunlar. Birebir Osmanlı zamanında kullanılan eşyalar efendim. Tarihi çeşmelerimiz efendim. on dokuzuncu yüzyıldan bugünümüze kalan çeşmelerimiz efendim. Arkadaşlar müzemiz sabah dokuzdan akşam altıya kadar açık efendim. Herkesi bekliyoruz. Burası ücretsiz efendim. Evet arkadaşlar, sadaka taşı burası çok özel. Eyüp Sultan Camii'nin özel yeri. Eyüp Sultan Sultan Camisi bin dört yüz elli dokuz yılında yapılmış. Ulu Çınarların yaklaşık sekiz yüz ile dokuz yüz yıllar arasında efendim. Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalma, hatta Selçuklulardan kalma. Osmanlı motifler, şadırvan efendim. Türbeler ve mezarlıklar efendim. Dostlarımız.
Ulu Çınar efendim. Yaklaşık dokuz yüz yıllık Ulu Çınar. Eyüp Sultan Camimizin etrafının haritaları var efendim. Hem Türkçe hem İngilizce yazıyor efendim. Gelen ziyaretçilerin en iyi şekilde yardımcı oluyor. Eyüp Sultan Camimiz yaklaşık üç tane kapısı var efendim giriş olan. A, B, C kapısı efendim. Büyüklerimizin mezarları efendim. Nur içinde yatsınlar. İyi ki varlar onlar. Eyüp Sultan Camimiz efendim. Tarihi camilerin içinde en önemlisi olanlardan biridir. Ve Eyüp Sultan'ın etrafı efendim. Eyüp Sultan geldiği zaman ayrıca teleferiği de kullanabilirsiniz efendim. Gökyüzünde Eyüp'ü ve Ali'ci seyredebilirsiniz efendim. Burası da çok otantik çarşı efendim. Eyüp Sultan'ın. Bu da tarihi çeşmeleri. Otantik çarşının dükkanları efendim. Osmanlı'dan bugünümüze kalan otantik özel eşyalar var. Özel lezzetler, özel tatlar var efendim. Ay yıldızlı, kırmızı beyaz Türk bayrağımız efendim. Her şeyimiz. Tarihi ve antika eşyalar var efendim bunlar. Çoğu Osmanlı İmparatorluk'tan kalma eşyalar efendim. Otantik. Otantik çarşımız efendim. yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün açık efendim. Türkiye'de ilk defa Urma kahvesi efendim. Sadece burada Otantik Park'ta Eyüp Sultan'da Osmanlı İmparatorluğu'nun ve Eyüp Sultan'ın tarihi binaları efendim. Otantik olarak korunmuş güzelce binalar. Burada hep diyoruz, burada Ulu Çınarlar nereden baksan beş yüz altı yüz yedi yüz yıllık efendim tarihi binalar o günden bugüne korunmuş efendim. Eyüp Sultan'ı her taraftan, her sokaktan, her mahalleden gelebiliyorsunuz efendim. Her taraf tıklım tıklım efendim. Akşamları Eyüp, Eyüp Sultan Belediyesi tarafından devamlı ışıklanıyor efendim bu caddeler. Herkesin gönül rahatlığıyla gezebileceği, alışveriş yapabileceği, yiyebileceği Eyüp Sultan çok özel bir yerdir efendim. Herkese uygundur efendim buralar. Tarihi Osmanlı macunu. Arkadaşlar bu tarihi Osmanlı macunu tam doksan dokuz bitkiden yapılmış, çok değerlimiz ve saf şekerden ve saf limondan yapılıyormuş. Hayırlı işler kardeş. Hadi seni de çekelim. Arkadaşlar saat beş, gitgide kalabalıklaşıyor. Geç kalmayın. İftara çabuk gelin. Yoksa yer bulamazsınız Eyüp Sultan'da. Arkadaşlar Mustafa'nın yerinde çok özel bir teknoloji var. Isıklı balon efendim. Eyüp Sultan Camii'nin tam karşısında. Teknolojinin geldiği son nokta. Arkadaşlar dünya küçük. Toprağımı buldum. Mustafa kardeşimiz Amasyalı, ben de Amasyalıyım. Teknolojinin son nokta geldiği yer. Mustafa kardeş, bu işe başlaman nasıl oldu?
Abi bir ara İşsiz kaldım, çalışmıyordum.
Evet.
Yani bir şeyler yapmak zorundaydım zaten.
Evet.
Dikkatimi bu çekti benim de. Birkaç yerde vardı.
Evet.
Görüyordum zaten. Elimin de yatkın olduğunu anladım.
O çok güzel. Çok güzel. Bu e, oyuncağımızın e, özellikleri nedir?
Abi ışıklı L E D'den oluşuyor zaten bu.
Evet.
Akşamları genelde şeydir ama normalde bu şeffaf balonu sadece.
Hı. Evet. Bunu bir e, çalışır şekilde bir görelim Mustafa kardeş.
Sadece şu.
Böyle. Evet arkadaşlar, çocuklar, anneler, babalar.
Yani şu an gündüz olduğu için pek bir etkisi yok.
Heh.
Ama akşamleyin tabii.
Evet. Ve çift balon var efendim. İçi, balonun içinde de, o orijinal balonun içinde de çizgi roman kahramanlarımız var efendim. Çok güzel. Özellikle gece akşamları çok güzel oluyor. Led ışık. E, pili hepsi içinde efendim. Çok güzel. Mustafa kardeşim, biz neredeyiz şu anda?
Şu an Eyüp Sultan'dayız abi.
Evet. Arkadaşlar duydunuz mu? Tam Eyüp Sultan'da caminin karşısındayız efendim. Mustafa kardeşimizi bulabilirsiniz.
Lokmacı İbrahim Sokak'ta.
Evet. Günlük kaç kişi geliyor buraya yaklaşık olarak? on bin, yirmi bin kişi var mıdır kalabalık olarak?
Fazlasıdır abi.
Hafta sonları yüz bin kişi olur. Özellikle iftara doğru.
Büyük ihtimal. Büyük ihtimal.
Ee,
Tabii Kadir özel, hani Kadir Gecesi'dir, ne bileyim Kandil günleri tabii apayrı.
hmm, evet.
İğne atsan yere düşmez. O derecede.
Evet bak Mustafa kardeşimiz hemen anında imalatını yapıyor. Teknoloji bir de bunların en büyük özelliği yerli imalat efendim. yüzde yüz tamamen Türk malı ve Türk Türk markası efendim. Buraya geldiğinizde, Eyüp Sultan'a geldiğinizde mutlaka alın, çocuklarınızı sevindirin. Mustafa kardeşim, son söyleyeceğim ne var bakalım?
Bütün Amasyalı abilerin, ablaların ellerinden öperim.
Evet. İlaveten tüm Amasyalıları Eyüp Sultan'a bekliyoruz.
Herkese selam olsun. Hayırlı günleriniz olsun abi.
Teşekkür ederim. Sana hayırlı işler Mustafa kardeş.
Allah razı olsun. Sağ olun abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol kardeşim, iyi ki varsın. Dostlarımız arkadaşlar, dostlarımız arkadaşlar. Dostlarımız. Tarihi güvercin yemi, yemcisi efendim. Güvercin meydanı. Dostlarımız, onlar bizim her şeyimiz. Küçük taneler büyük mutluluklar getirir. Gü- güvercin yemcisi. Burası tarihi Eyüp Sultan'ın çarşısı film. Giyim ağırlıklı efendim. Böyle tarihi elbiseler, tarihi kostümler var efendim. El sanatları var. Çok güzel efendim burada. Eyüp Sultan hemen yanı başında.
Eyüp Sultan İstiklal Kütüphanesi efendim. Eyüp Sultan Belediyesi'ne bağlı efendim. Evet arkadaşlar, burası Eyüp Sultan'ın önündeki yeşillik alan parkımız, bahçemiz efendim. Çok güzel. Çiçekler var, doğa var. Çoluk çocuk herkes güzelce dinleniyorlar, eğleniyorlar güzelce. Eyüp Sultan'ın girişteki görüntüsü efendim burası Eyüp Sultan. Karşımız Aliç artı minyatür. Çocuklar için güzel gezebileceği yerler efendim bunlar. Evet, bu parkın ismi Eyüp Camii Mayıs Parkı'ymış efendim. Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından yapılmış efendim. İstanbul halkına hediye etmişler efendim. Karşımız Aliç, Aliç efendim, Altın Boynuz. İlaveten Eyüp Sultan İskeleti, İskelesi efendim burası. Herkesi İstanbul'daki Eyüp Sultan'a bekliyoruz efendim. Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. Bugüne kadar gösteren ilginize, alakanıza, takibinize, aboneliğinize teşekkür ederiz efendim. İyi ki varsınız. Saygılarımla. İyi günler.